Yaylabayır köyündeyiz. Ülke tek yürek, anneler fırınlarını yaktılar. Hamurlar yoğruldu. Az sonra e, peyderpey ekmekler pişecek. Peyderpey boşaltılacak fırın tekrar doldurulacak. bin dokuz yüz altmış dokuzda depremi yaşadınız.
Yaşadık.
Şimdi ülkemiz çok büyük bir deprem yaşadı.
Yaşadı.
Bu toprakların öz evlatları olarak, bu toprakların bağrından çıkan insanlar olarak depremi yaşamış, Kurtuluş Savaşı mücadeleleri vermiş bir insanlar olarak, büyüklerimiz olarak e, acımızı nasıl tarif edersiniz anne?
Evet, biz bu buralarda çadırlarda, çadırlar yoktun, devlet uzman fakirdin. Verene verildi, verilmeyene verilmedi. Biz tahta işlendi, uçuşlarda bayağı durduk.
altmış dokuz yılında.
Ha, evet, uzman durduk.
Şimdi de büyük bir acı yaşandı. Ne hissettin?
Yaşandı. Ne hissettim, çok ayırdım. Ne hissettim ki ya, o yıl geldiği gibi bana de aynı öyle geldi. Ondan yaşadı.
Yani altmış
Ondan yaşadı ince bizim, bizim yaşadığımız gibi oldu.
köylülerimiz karınca kararınca hep deprem bölgesindeki insan.
Yolladık, benim oğlum da orada. Battaniye yolladık, odun yolladık, para yolladık, yolladık.
Allah razı olsun diyoruz. Annem siz de yaşadınız altmış dokuz depremini.
Ben
Şimdi depremzede kardeşlerimiz için bu köyden fırınlar hiç sönmeden hep e, kor ateşte yanarak deprem bölgesine ekmek gönderdi.
evet gönderdik, gönderdik. Komşularla beraber toplandık. E, fırında yakmak için odun çırpı topladık. E, un topladık. Ekmekleri yaptık, oraya gönderdik.
Annem sen neler söyleyeceksin?
Ben de uzman başıma kına yaktılar. Düğünüm oluyordun. Baktım çok böyle sallanıyor altına üstüne yatıyor şey yapılan şeyler evle.
Senin gelin olacağın zamana mı denk?
Gelin oldum. Ha, evet. Ben, ha, başımı sıyırverdim. Baba dedim. Gelmeli olmacın dedim. Düğün kalsın dedim. Koydum düğünü. Olmadık.
altmış dokuz yılında.
Evet.
Şiddetli miydi yine?
Şiddetliydin. Hep oduncu evvelden bizim odun getirirlerdi merkep eşeklerle. Eşekler oralarda dağlarda indir indirmişler de şeyin kıyında. Döğlen kıyılarında.
Ama şimdi birlik oldunuz, beraberlik oldunuz, deprem bölgesine un gönderdiniz, salçaları gönderdiniz, diğer e, kışlık için hazırladığınız kendi yiyeceklerinizi oradaki vatandaşlarımızla paylaştınız.
Yol, yolladık. Evet. Hazırladık. Evet. Tabii. Öyle ettik. Kömür dedik, odun doldurduk, para verdik. Yolladık. Allah bir daha göstermesin, gözlerimizden acı yaşlar çıkartmasın. Evsiz, yuvasız kaldılar. Kış kıyamet gününde.
Depremi siz de yaşadınız mı anne?
Yaşadık. Çocuğum vardı, koca dayımın evine gidem dedi. Oraya gittik, koltukta kaçtık. Tahtalar indirdi altımızda böyle yapıverdi kardeşcağızım. Yattık, yaşadık, yaşadık, çok yaşadık.
Peki şimdi de büyük bir deprem oldu. E, bu depremi öğrenince duyguların ne oldu?
Oo, Oo, sus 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 ağlayacağım geldi. Gördük bunları da hep ağladık. Bu köyde yirmi hurnu varsa yirmisi de böyle ekmek etti oraya.
İkişer hurnu yaptık, ikişer hurn. Bu dolu, hurn dolu.
Bu otuz kırk ekmek alıyor bu hurn. Hepsi böyle yirmi hurn vardır. Hepsini dağıttı. Hiyetimiz yaptı, çattık.
Gönderdik.
Gönderdik.
Halal olsun.
Ama göndermeye de devam edeceğiz.
Tabii.
Kesmeyeceğiz.
Kesiler mi?
Önümüz Ramazan, önümüz kış.
Ah Allah'ım ah. Çok zor, çok müşkül. Allah evimizden ocağımızdan yad etmesin. Biz yaz günlerinde falan tarlalarda yattık, deprem oldu da. Motorların üstlerinde yattık. Bunlar götük geçirdik, hep götük geçirdik.
Allah'ın beterinden saklasın.
Allah göstermesin, beterinden saklasın, vermesin kimse. Onlar ne olur? Bakıyoruz ayaklarında babuşlar yok, çoraplar yok. Başına bak, terlik yok, sular yok, tuvaletler yok, hamamlıkla ne yapıyor insanlar oralarda?
Birlik olma zamanı, dirlik olma zamanı, beraber olma zamanı, ülke tek yürek olma zamanı.
Tabii. Tabii. Tabii, tabii, her şey.
seksen bir il, on ilimiz, on bir ilimizle beraber.
Amin. Pontulları, ceketleri, arkam göynekler tuttum, giymeden hepsini al dedim. Demiyorsun Allah'ım, duyuyor mu? Gönderdik.
Peygamberimiz
Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.